Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yan hesabımdayım. Kupa kasıyoruz arkadaşlar. Aynı şekil 10.000 kupaya ulaşana kadar devam edeceğim. Şöyle Goblin fıçısıyla başlayalım. Bu hesabı 10.000 kupa yaptıktan sonra diğer hesabı da, ah be, keşke oraya Mega Şövalye atsaydık. Neyse, sağdan iskelet ordusu geliyor. Oraya da bir şeyler yaparız. Yani soldan çok büyük hata yedik konuşacağız diye. Neyse, hemen devam edelim. Arkadaşlar, dediğim gibi aynı şekil intro lazım ya bize, böyle güzel bir tane intro bulmamız gerekiyor. Yani onu bir şekilde halledebilirsek çok güzel olacak. Hemen şöyle mini Pekka yargı dağıttı orada ama sıkıntı yok. Şöyle, ah be, keşke bir saniye öncesinden alsaydık, kuleye odaklanacak şimdi. O aslında çok güzel oldu. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, bu hesabı 10.000 kupa yapacağım. 1000 taşım var. 1000 taşım olduğu için 10 tane büyük mücadele girip hepsiyle kazanırsak bu kart levellerine aşırı bir etki sağlamış olur ve daha hızlı gelişiriz. O şekilde işte devam edeceğiz. Bu hesabı 10.000 kupa yaptıktan sonra belki sizler için bir hesap açıp çekiliş hesabı olarak kullanabiliriz. Onu da düşündüm. Yapılır mı? Yapılır. Yapabilir miyiz? Yapılır. Hatta şöyle bir seri başlatmak istiyorum. En kısa sürede, yanlış attık. En kısa sürede 10.000 kupa nasıl olunur diye video atarım belki. Seri seri short short atarım bu videoları. Merak ediyorum ben de ne kadar sürede 10.000 kupa olabiliriz? Kaç günde olabiliriz? Ama hiçbir şey yok oyunda. Royal Pass alıp ilerleme seviyesi falan yok. Sadece kendi gelişimimizle 10.000 kupa ne kadar sürede olabiliriz? Bunu merak ediyorum. Bunu yapacağım arkadaşlar. Ama dediğim gibi daha şu an abonemiz yok. Pek fazla şeyimiz yok. Daha ilerleyen zamanlarda bu hesabı da 10.000 kupa yaptıktan sonra tabi direkt odaklandıktan sonra onu da yapabiliriz. Ben inanıyorum ki bir ayda 10.000 kupa olunur gibi. Şöyle topla mini Pekka'yı çekelim. Mini Pekka dönsün oraya. Şöyle iskeletle topları koruyalım. Çok iyi. Dediğim gibi arkadaşlar, bu seriyi başlatacağım. Ama ilk önce abone kasmamız gerek. Yani takipçi, bizi izleyenler, bizi fark edenlerin sayısı daha çok çoğalmalı. Ki ileride ben çekiliş yapıp hesap dağıtabileyim. Royal Pass dağıtabileyim. Eylül'ün sonunda zaten Royal Pass çekilişimiz var. Onu da unutmamış değilim. Onu da yapacağız. Yaptıktan sonra devam edeceğiz. Çekilişlerimiz olacak. Ayrıyetten zaten klanımıza geliyorlar. Ayrıyetten klan kupası arttığı zaman baktım herkes böyle klanda 10.000 kupa falan filan. Yan hesap açacağım. Yan klan açacağım. Yan klanla da onu ilerleteceğim. Güzel olacak. Şöyle rahat oynuyorum. Çünkü zaten 4000 kupa çok düşük bir kupa. Desteği de çok iyi bu arada. Direkt hemen 3 taç çekmiş oluyoruz. Diğer maça geçelim hemen. Evet, diğer maçımıza geçtik. Dediğim üzere o şekil yapacağız. Ondan sonra zaten 15.000 kupa olduğum zaman nihai de kasmayı planlıyorum. Benim ana hesabımın levelleri biraz düşük. İstediğim desteğiyle oynayamadığım için, düzgün bir deste yapamadığım için 14.000'de kaldık yani en fazla 14.700 çıktım. Büyücü tek attı oraya bu arada. Çok kötü. Direkt arkadan prenses atıyorum desteklemek amacıyla. Şöyle iskeletler bir gitsin. Kuleye odaklansın. Çok sıkıntı bu arada. Çok sıkıntıya girdik. Onun farkına vardım. Kulemiz bayağı hasar yedi. Arena atlamışız bu arada. Yani yeni arenaya geçmişiz. Direkt şu maçı alalım. Şimdi analiz edelim. Hem siz de öğrenmiş olun. Şimdi rakip yavru ejderha ile geliyor. Buna şu an ana kuleye... Şimdi ana kulemizin hasar almaması için direkt fırınla başlıyoruz. Biraz daha geriden atın. Sizin ateş ruhunuz dolsun. Aynı şekilde bekliyoruz şimdi. Rakibin kartları neydi şimdi? Ne atmıştı bize? Oduncu atmıştı, cadı atmıştı, büyücü atmıştı. Alev topunu oraya harcaması çok güzel oldu. Bizim direkt goblin fıçısı oraya vursun derken ok da attı. Bayağı iksir azaldı. O yüzden ufak ufak hasar vermeye başlayabiliriz. Çünkü oraya bir şey yapması lazım. O onun için bir rahatsızlık. Çok iyi. Şöyle büyücüyü de topla aldığımız zaman. Mega'yı da bu arada tutun. Bunun için tutun. Şöyle, bak kuleye odaklanmayacaktın işte. Kuleye odaklanmayacaktın. Mega'yı boşa attık bu arada. Şu an çok boş gitti. Keşke büyücüye iskeletleri atsaydım. Onu da... Boş değil mi? Boş değilmiş arkadaşlar. Rakibin iksiri kalmamış zaten. Ya da rakip AFK kaldı büyük ihtimal. Bunu mu bekliyordun? Ben bunu savunurum oğlum sen. Sen relax ol. Ama o kule gitseydi çok güzel olurdu be. Şimdi bize sıkıntı yapacak. Bakın dediğim gibi. Geriden prenses atabilirim. Ama ilk önce Pekka'nın dikkatini dağıtmak istiyorum. Ve topla Pekka'yı öldürmek istiyorum. Dediğim gibi Pekka'yı öldürdükten sonra alev topu attı. Okları direkt atsın. Okları goblin fıçısına atsın. Evet, prenses de ufak bir hasar vurup orayı alıyoruz. Klanda çekilişten sonra aktif olmayanları atacağım. Oo, çok sıkıntı. Şöyle iskeletlerle büyücüyü temizliyorum. Çok güzel temizledik. Başarılı bir temizleme. Evrimli okçumuz var. Şöyle havanı kuralım. Şöyle evrimli okçular. Çok sıkıntı şu an. Şöyle çektim. Çok güzel yaptım. Evrimli okçular Pekka'nın içinden geçti. Evet. Güzel. Bu şekilde iyi ilerliyoruz. Ben bu hesabı en kısa sürede 10.000 yapıp ondan sonra diğer hesaba geçeceğim. Hatta belki şey yaparım. 50 tane hesap açıp hepsini 10.000 kupa yapabilirim yani. Neden olmasın yani. Bilgisayarda hesapları biriktiririm. Telefondan girerim, kasarım, sonra çıkarım, girerim, kasarım, sonra çıkarım. Yapabilirim. Son maçımıza geldik arkadaşlar. NL diye rakip. 4200 kupayız. 5000 olurum, 6000 olurum. Klan savaşı kolezyumları başlıyor. Klanın leveli de yükselmeye başladı ayrıyeten. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Eğer takip ediyorsanız klandan. Normal şeylerden takip ediyorsanız, mesela önünüze çıktıysam ve hala bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim. Seni de klanıma beklerim. Direkt açıklamadan gelebilirsin. Ya da Instagram sayfasından gelebilirsin klan etiketlerinden bakıp. Şöyle hemen şeyleri koruyalım.
Tesla'nın canı çok kötü oldu. O şey öne gitmesi çok kötü oldu. Ama iyi. Hasar verdik. Şimdi ne yapacağız? Evet. Şöyle şunu şuraya çekip direkt şeylerle öldürmemiz lazım. O çok sıkıntı. Hala geliyor. Ve atladı. Çok iyi. Oo, çok sıkıntı. Arkadaşlar adam iki taraflı baskı yaptı ya. Cidden bu adamı yeneceğim ya. Şu an odaklanmam gerekiyor. Şöyle direkt yavru ejderha geliyor. Biz ne yapıyoruz? Geriden bu sefer eskisi gibi değil. Direkt ateş ruhuna aynı anda hasar vurmasın, ateş ruhuna vursun. Şöyle güzel vurduk. Şöyle havanı kurmaya gerek yok. Şu an rakibin savunmasını bekleyeceğim. Ama savunur mu savunmaz mı orasını da bilmiyorum. Direkt geldi. Şöyle evrimli okçuları da direkt açmak istiyorum. Açtıktan sonra direkt prense mesela topla durdurabiliriz. Geliyoruz. Şimdi bizim Tesla'nın şeyi bitsin. Havanla başlarız oyuna. Oyunu açmak lazım. Tomruk gelmesi iyi oldu. Direkt şöyle. Ama yanlış yere attık işte ya. Böyle olmadı işte. Neyse direkt savunmamızı kuralım. Çünkü rakip çok hızlı gelecek ve sert gelecek. Şöyle savunmayı kuralım. Evet. Dediğim gibi. Ateş ruhu. Şöyle prens şuraya. Şöyle. Şunu da şuraya çekelim. Mini Pekka'yı çekmemiz lazım. Şöyle direkt. Harikayız. Çok güzel. Havanı kurabiliriz. Havan açılmaz umarım. Açılma Allah'ın belası ama. Çok iyi. Çok güzel. İşte bu. Şöyle istediğim hasarı verdim arkadaşlar. Ayret. Oha oğlum ne oluyor? Şş. Onun hemen ölmesi gerekiyor. Direkt şöyle. Arkadaşlar çok sıkıntı. Çok çok sıkıntı. Adam soldan girerse maç bitti. Bu arada yani golem ne ya? Golem ne arkadaşlar? Ama ben bunu tuttuğum zaman ki büyük ihtimal tutacağım. Şöyle. Oğlum bu adam durmak bilmiyor ha. Benden söylemesi size. Bir tane daha golem atarsa maç biter. İyi oynamıyor ya. Ama şu an bizi cidden zorladı. Ben hemen havanı kurayım. Evet, umarım maçı kazandık. Ya bir tane de vur kardeşim. Bir tane daha golem gelirse maç bitti. O yüzden direkt goblin şeyiyle. Bir tane daha vur. Harikasın be. Aldık mı? Çok güzel. İyi de adam bizi zorladı aslında. Adamın ağır kartları vardı. Öyle işte. Bir de size şunu göstereceğim.
Oyunda şöyle bir bug var. Nedenini bilen varsa bir yorum atsın yani çok güzel olur. Hala şu ana kadar izliyorsan. Hemen arkadaşlar açıyoruz. Şöyle sandığımızda güzel, çok iyi. Harika. Harika. Oo, oha 8'de geldi efsanevi. Ha, efsane bir şey aynen. Oo, bu bayağı iyi oldu. Yani fişekçi açalım bir tane yani sonuçta. Bu ne oğlum? Bu ne Supercell? Supercell bu ne? Şöyle direkt mezarcı destesi oynayacağız. İleride. Şöyle direkt yaramaz. Oo, roket. Arkadaşlar prens ya. Prens yükseltelim. Evet, inşallah kullandığım bir kart gelir. Diğer efsaneler gelmez. Harika oldu. Direkt şöyle prensesi aldık. Evet, çok iyi. Bu şekilde arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Her gün sizler için video atmaya çalışıyorum. Ayrıca işe gidiyorum. İşe gidiyorum, spora gidiyorum. Sonra geliyorum, video atıyorum. Takip etmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediysen zaten takip edersin. Abone olup like atmayı da unutmayın. Teşekkürler. Görüşürüz.